AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün salep yapıyoruz ve buyurun yapımına başlayalım. Tencereme 2 su bardağı süt aldım. Ben 2 kişilik yapıyorum. Siz kaç kişilik yapacaksanız ölçünüzü ona göre belirleyin. Ve ocağımın altında açtım. Tepeleme 2 tatlı kaşığı salebimi ekliyorum. Ve bir paket de vanilya ekliyorum. Vanilya daha önce hiç eklemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok yakışıyor. 2 tatlı kaşığı da toz şekerim var. Onu da ekliyorum. Bir çırpıcıyla veya bir tahta kaşıkla sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Sıcak içeceklerle benim şekerle aram çok yoktur ama salebe gerçekten şeker yakışıyor. O yüzden mutlaka şeker de ekleyin biraz. Bu arada sahlebin yazılışıyla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Hep böyle bir karışıyor sahlep mi salep mi diye. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne bakarsanız eğer doğru yazılımının sahlep olduğunu görürsünüz. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Bu arada pişirmeye devam ediyorum. Süt gibi böyle yükselince salebim olmuş demektir ve böyle tam da taşırmadan kurtardım. Ve artık bardaklarımı alıp servise hazırlayacağım. Ve tabii üzerine de bol tarçın. Tarçın aram aslında benim çok yoktur ama salebe inanılmaz yakışıyor. Ve videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmeyi umuyorum. Hoşça kalın.